Geldiniz. Selam. Değerli parlamenterler, değerli delegasyon başkanları,
Distinguished parliamentarians, distinguished heads of states,
Sayın Genel Sekreter, hoş geldiniz.
Mister Secretary General, I would like to welcome you all.
iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında İstanbul'da, iki bin on dokuzda Antalya'da e, Asya Parlamenter Asamblesi'nin genel kurulunu yapmıştık. Aslında bu yıl yine e, yapacaktık. E, fakat bu salgın dolayısıyla genel kurulu yüz yüze yapabilme e, fırsatımız olmadı. İnşallah en kısa zamanda bu şartlar ortadan kalkar e, ve yüz yüze yine toplantımızı İstanbul'da veya Antalya'da bir yerde veya başka bir yerinde Türkiye'nin yaparız. Ama e, bu başkanlık divanı e, olarak, üyeleri olarak sizleri Türkiye'de ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Asya Parlamenter Asamblesi'ni çok önemsiyoruz biz Türkiye olarak. E, bütün toplantılarını, e, yine yaptıklarını e, ve yapacaklarını e, gelecekteki fonksiyonu bakımından çok daha büyük ümitler e, besliyoruz bu asamble için. Sizler de yirmi yıla yakın bir zamandır asamblenin, Asya Parlamenter Asamblesi'nin gelişmesi için, faaliyetleri için çok büyük gayretler gösterdiniz. Hepinize, ülkelerinize ve bütün parlamenterlere ülkelerinizdeki teşekkür ediyorum gayretleri için. Dünyada yirminci yüzyılın sonlarından itibaren çok büyük bir değişim başladı. yirminci yüzyılın paradigmaları sona erdi. O paradigmalara göre oluşturulmuş uluslararası platformlar, kuruluşlar, kurallar hatta tartışılır hale geldi. yirmi birinci yüzyıl aslında yeni bir dünyanın başlangıcı olacak bize göre. Bu bakımdan yeni platformlara, yeni uluslararası platformlara, yeni yaklaşımlara ihtiyaç var. Asya Parlamenter Asamblesi'nin bu bakımdan çok önemli bir fonksiyon icra edebileceğini önümüzdeki dönemde düşünüyorum, buna inanıyorum. Artık sadece Avrupa ülkelerinin, Batı ülkelerinin oyuncu olduğu, diğer ülkelerin de seyirci olduğu bir dünya yok. Bundan sonra böyle bir dünya olmayacak. Bu bakımdan özellikle Asya'nın dünyadaki gidişata, işleyişe, siyasi, ekonomik, hukuk anlamında işleyişe etkili olacağı, Bir platformu oluşturması bakımından bu asambleye çok daha fazla kıymet vermemiz, önem atfetmemiz gerekiyor. Biz Türkiye olarak zaten bir süredir Yeniden Asya başlığı altında dış politikamızda önemli bir hedef, bir açılım da belirledik. Bununla ilgili olarak bu platform başta olmak üzere Asya ülkeleriyle ilişkilerimizi her alanda geliştirmek ve çeşitlendirmek için gayretler gösteriyoruz. Asya Parlamenter Asamblesi'nin başkanlığını üstlenen Türkiye olarak bütün faaliyetleri çok yakından takip ediyorum. Bizim grup başkanımız Sayın Asuman Erdoğan'la yapılan çalışmalarla ilgili olarak da sürekli istişareler halindeyiz. Tabii bu süreçte Covid on dokuz salgınının dünyadaki bu değişimi göstermesi bir taraftan, bir taraftan değişimi hızlandırması, bir taraftan da değişimin mahiyetini değiştirebilecek bazı imkanlar ortaya koyması bakımından önemli olduğunu düşünüyorum. En önemli husus küreselleşmeden bahsederken sadece paranın, ekonomik etkilerin, insanların, insan dolaşımının küreselleştiğini düşünürdük. Ama e, Covid on dokuzla beraber her şeyin, sağlığın da, virüslerin de, hastalıkların da ve e, tedavinin de, ilacın da, aşının da küresel olduğunu anladık. Yani bütün dünyada yaşayan insanlar olarak hepimiz birbirimize muhtacız. Ee, sağlığımızı koruma bakımından da muhtacız. Şimdi bugün aşıyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ee, aslında e, zengin ülkeler sadece kendi vatandaşlarını aşılayabilseler e, ve bununla hastalıktan kurtulabilseler bunu yapacaklar. Ama bu yetmiyor. Bütün dünyaya aşıyı yaymadan, bütün insanları aşılamadan bütün dünyanın sağlığını koruyabilmemiz mümkün değil. Artık e, dünyanın herhangi bir yerinde bir insan e, sağlıklı, barış, huzur içerisinde, asgari insani şartlarda yaşamıyorsa, diğer insanların hepsinin hayatı, huzuru, sağlığı tehdit altındadır, tehlike altındadır. Yani birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için.
So one for all, all for one.
E, bu anlayışın e, artık insanlar bütün dünya tarafından belki de biraz zorla kabul edileceği bir sürecin içerisindeyiz. Şüphesiz çok acı olaylar yaşıyoruz. Milyonlarca insan e, vefat etti bütün dünyada ve e, On milyonlarca insan hastalıktan etkilendi. Ülkelerin ekonomileri çok ciddi ölçüde etkilendi. Ama bunu dediğim şekilde bir öğrenmenin maliyeti olarak eğer kabul edersek bu bilgi çok işimize yarayacak önümüzdeki dönemlerde barış içerisinde daha güzel bir dünya için. Bu salgın sürecinin bir süre daha devam edeceği e, öngörülüyor. E, tabii ilk başladığında çok kısa süreceği tahmin edilmişti. Bu bakımdan biraz uluslararası ilişkiler çerçevesinde bağlamında yapılacak toplantılar, faaliyetler ertelenme e, niyetiyle hareket ediliyordu. Fakat salgın uzayınca artık e, bu uluslararası ilişkileri, faaliyetleri, toplantıları ertelemenin doğru olmadığını düşünüyoruz hepimiz. E, gerek yüz yüze gerekse e, bu e, online e, ortamlarda e, bu işi, e, toplantıları yapma, sürdürme kararlılığı içerisindeyiz. Bu bakımdan bu Başkanlık Divanı toplantısı da e, A P A'nın, Asya Parlamenter Asamblesi'nin toplantılarını, faaliyetlerini gerçekleştirebileceği bir hukuki zemini teşkil edecek tüzük değişikliğiyle e, gerçekleşti. Bunda bütünüyle mutabık bütün katılımcılar. Bunun hayırlı olmasını diliyorum.
Well, um,
Bu iç tüzük değişikliği çalışması e, faaliyetlerimizi sürdürme konusunda, her şart altında faaliyetlerimizi sürdürme konusunda kararlılığımızı gösteriyor. Katkı sunan e, bütün arkadaşlarımıza, bütün misafirlerimize e, tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah ümit içerisindeyiz. Önümüzdeki aylarda, belki baharda, yaza doğru yüz yüze genel kurul toplantısını yine Türkiye'de yapacağız. Bundan ümitliyiz. Sizlere gerek katılımınız için, gerekse toplantıda sunduğunuz katkılar için tekrar teşekkür ediyorum. Bütün parlamenter arkadaşlarımıza, ülkelerinizdeki bütün parlamenterlere ve özellikle mevkidaşlarıma, meclis başkanlarına selamlarımı, sevgilerimi iletmenizi arzu ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Meclisimizde, Türkiye'de sizleri ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum.
Especially dear colleague, Your Excellency Missus Erdogan, for preparing this uh, meeting, especially after one year of hard work of uh, to meet you once again. And I would like to thank uh, our way for this period, hard period that especially we try to Asia and to be in close relation through uh, did in close relation with Secretary. Thank you very much once again, Excellency.
İlk olarak bizi bugün kabul ettiğiniz için teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tüm arkadaşların adına e, yıllık bir çalışma dönemini takiben böyle sık toplantıyı organize teşekkürü bir borç biliyorum. Ben inanıyorum ki sizin liderliğiniz, yaptığınız konuşmadan benim edindiğim yıllarda bize kılavuzluk edecek şeyler söylediniz. Açılımı yalnızca Asya kıtası için değil, devam ederek parlamenter diplomasiyi yaşatabilir. En büyük isteğimiz yüz yüze toplantılarımızın sağlıklı dinlemesini çizmek isterim ki pandemi tabii ki gibi bu tehditten doğabilecek tüm fırsatları değerlendirmek. Anda biz de bugün oldukça verimli istişareler gerçekleştirdik.